Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 7200 liralık bir kasayla Sweet Bonanza'dan devam edeceğim bugün arkadaşlar. 2400 lirayla risk alıp yüksek bir giriş yapacağım. Gönder gelsin deyip hemen başlayalım. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler diliyorum. İnşallah güzel bir oyun olur. Hadi lan. Yeşil pembe güzel combo yapabilirdi. Risk aldığımız riske değsin lütfen. Ama değmeyecek gibi duruyor. Güzel. Çarpansız bırakmazsa burayı. 14 çarpan fena değil abi. Üzüm gelsin. Üzümü unutma kardeşim. Stam parçası. 8'e takıldı. Olsun, ilk el için hiç fena değil. Oo. Oo, kalpleri patlatıyorduk az daha acı. Hadi son spin yap bir şeyler. Evet. Gönder bir şeyler daha lan. Ver hadi mavi yeşil karpuz bir şeyler. 28 çarpan güzel abi, paramızı aldık gibi. Aldık ya fazlasıyla. Evet. Her zamanki gibi TTNet'te bir problem var. Kasaya şu anda gelmiyor, gelmedi. Şimdi geldi, daha yeni geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Devam edelim bakalım. Lan 10 numara eller geliyor lan. İlk el 3 kuruş verdi ya arkadaşlar. Onu geri fazlasıyla katı katına alması lazım. Yoksa içi rahat etmez. Karpuz mu olur, üzüm mü olur? Bu kadar herhalde. Çarpanımız güzel. 1400 lira. Fena değil hacı. Hiç çoktan iyidir son dakika. Devam, 2400'ü bozmayacağım. Bu arada arkadaşlar Sahabet'te bir çekiliş var. Yine sizler için araştırdım. Buldum. 20 kişiye 30 free spin hediyesi var. Slot alanında geçerli arkadaşlar. Sweet Bonanza ve Bonanza Xmas'ta geçerli olmak üzere yapmanız gereken aşağıya bırakacağım. Sahabet linkinden girip üye olup kullanıcı adını yorumlar kısmına bırakmanız olacak. Detayları artık ben yorumlara bırakırım. Ya da Sahabet'ten de girip inceleyebilirsiniz detayları. Sorabilirsiniz. Her türlü yardımcı oluruz yani.
Ama çok boş geçiyor yine ha. Oyuna konsantre olduğum zamanlarda çok fazla konuşamıyorum bu tarz konuları. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. At abi erik. Karpuzda sıra. Çarpan ve pembe. Süper abi. Çarpanı yükseltecek. İyi abi. 16 çarpan. Hiç yoktan iyi yani. Paramızı aldık en azından bu el. Bir artı 5 daha. Çarpan nerede abi? Çarpan yok. Artı 5'e olan ele çarpan yok. Bakalım. Zaman kaybı mı olacak yoksa bir harçlık verecek mi? Ufak da olsa. Bence zaman kaybı mı? Aynen öyle. Son spin boş zaten diyecektim ama sanki boş değil gibi hacı. Üzüm devam eder mi? Çarpanı yükseltirse bu el 10 numara bir el olabilir. Hop işte bu. Vallahi yükseltti hacı. 22 çarpan 94 kat, süper. Artı 5'in boş geçmemesi şaşırtıcı. 2400 devam. Evet, sahabette çekiliş var dedik ya. Bonanza iştaha geldi. TTNet yine her zamanki oyunlarını oynuyor bana. Sinirlendiriyor beni. Bırak abi, sal bizi. Sal bizi abi. Abi kafayı yemek üzereyim artık ya. Vallahi kafayı yemek üzereyim artık. TTNet yüzünden. Oo, pembeler abi, pembeler abi. Lan karpuz marpuz niye takılıyor ya? Yok abi, bu elde bir şey çıkmaz. Saçma sapan, bak hele şöyle. Arkası var abi bu elin. Belki muz. Hayda. Abi çok güzel geliyor eller ya. Çok güzel geliyor. Boş geçmemesi lazım lan. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Bir el verdin mi illa geri alıyorsun ya. İlla geri alıyorsun be Bonanza. Ya bu internet var ya, delirtecek beni artık. Hop, yeşiller güzel geldi. Üzümler devam. Hadi üzüm kardeş. Çarpanı yükseltelim. Daha da yükseltelim. Güzel. Ver biraz daha çarpan. Kalpler de geldi. Yap, yap lan. Yap abi çarpanı. Yap çarpanı buraya be. Yap be. 20 çarpan 334 katına abi. 6600 lira. Kalpler 10 numara yere geldi valla.
Daha 6 spinimiz var. Bir şeyler olabilir daha. Hadi be. Bitti. Bitmemiş. Bitmiş. Bitmiş bitmiş. Son spin abi. Yapacak mı mavileri de muzları da? Yap abi mavileri de. Artı 5 yaptı. Bir artı 5'imiz var. Güzel. Hadi 10K'ya tamamlayalım lan şu kasayı. Hadi 10K'ya tamamlayalım. Geçme boş. Hadi be gülüm be. İşte bu. Ver pembeyi. Hadi abi. O pembe oraya gelsin. O pembe bugün gelsin hacı. Bir artı 5 daha. Bir artı 5 daha. 10K'ya tamamlattıracağız ya. 10K'ya tamamlattıracağız inşallah. Hadi hacı abi. Of 100 çarp. Ya yapma be. 7'lerle gitti abi. 100 çarpan 7'lerle gitti. Bak yine 7. Hepsi 7 geçti. Şaka gibisin ya. Vallahi şaka gibisin. 2400 bir daha atıyorum abi. Oo 50 çarpan. Abi buranın devam olmak zorunda. Evet. Ver karpuzu. Süper. Üzüm devam. Üzüm devam. Yapma be. Üzüm yapacaktın. Arkası abi pembeydi. Uçup gidecekti ondan sonra kasa. Kasa uçup gidecekti ondan sonra. Çok boş geçtin ama arkasından. Erik'le devam. Bakalım. Belki yeşil. Mavi geldi abi. Yeşil de gelsin. Kalpler çok güzel geldi ha. Çarp kalpler vallahi çok güzel geldi. Az devam etse kalpleri yakalardık sanki. Oo artı 5 yine. Maşallah bugün artı 5'lerin günü herhalde ya. Tamam da artı 5'te işe yaramıyor ki. Yap muzu. Yuh. Yuh artık yani başka bir şey diyemiyorum ben. Evet 14.400 kasayı ikiye katladık arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Çok fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sabite girip üye olmayı lütfen unutmayın.